Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'da beraberiz. Mevzuatlar değişti, onlar değişti, bunlar değişti. Gerçekten nasıl bir YouTube videosu çekeceğimi bir türlü bilemedim. Ve sonunda bitenler <laughs> videosu çekmeye karar verdim. O kadar uzun zaman oldu ki ev çöp eve döndü. Yarısını da hatta çöp zannedip atmışlar. Biraz üzgünüm. En azından diğer yarısıyla çekeyim istedim. Bu arada biraz hastayım. Hasta olduğum için de dudağımda yara var. Yani bu geçmiş hali. Kusura bakmayın öncelikle, yani bazıları tetikleniyor böyle şeylerden biliyorum. Çok gerçekten özür dilerim ama ülkenin yarısı hasta olduğu için bu <laughs> hastalıktan çok tetiklenmezsiniz diye düşündüm. O yüzden çok uzatmıyorum. Başlıyorum. İnşallah mevzuata uygun videolar çekmeye çabalayacağım arkadaşlar. Bitenlerle başlıyorum. Yani ürünlerimin hepsi bitti. Her şey böyle bir anda bitiyor ya. O yüzden artık çekeyim dedim. Başlıyorum. Neyle başlıyorum? Yani bu 6-7 aylık bir bitenler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O kadar uzun süre oldu ki <laughs> bitenler falan çekmeyeli. Hanskin markasının HA içeren bu yağ bazlı temizleyicisi. Her sene kaç tane buna gösteriyorum bitenlerde bilmiyorum ama bu biteli çok çok oldu. Bu içeriğinde esansiyel yağ içeren bir yağ bazlı temizleyici biliyorsunuz. O yüzden her cilt tipine uygun değil. Eğer cildiniz esansiyel yağlarla anlaşıyorsa bunu kullanabilirsiniz. Daha hassas ciltler için olan versiyonu da var. PHA içeren versiyonu var. Yağlı ciltler için olan versiyonu var. BHA içeren versiyonu var. Ben bu versiyonu çok fazla seviyorum. Gerçekten ölü derilerden arındırmasını çok fazla seviyorum. Haftanın 3-4 günü kullanabilirsiniz. Daha fazla kullanmayın. Ne olursa olsun içerinde eser miktarda da HA olsa ne olursa olsun bir asit var içeriğinde. Ben herhangi bir problem yaşamıyorum esansiyel yağla da mineral yağla da. O yüzden gerçekten severek kullandım. Glass skin rutininiz varsa severek kullanırsınız. Cildi arındırması, siyah noktalar üzerindeki etkisi, ondan sonra ölü derilerden arındırması, göz yakmaması, makyajı temizlemesi gerçekten başarılı bir ürün. Tekrar bittikçe alırım ama şu an bir yağ bazlı temizleyicim var. Açık 2 tane yağ bazlı temizleyicim var. Şu an için gündemde yok. İndirimde gördüğümde aldığım ürünlerden biri Hanskin markası. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa, siyah nokta problemi çok fazla yaşıyorsanız, ölü derilerden arındırmak istiyorsanız cildinizi düzenli olarak. Bir de bu ürün 300 ml arkadaşlar. 300 ml olduğu için de çok uzun süre gidiyor. Kardeşiniz vardır vesaire paylaşmak istersiniz. Gayet güzel bir ürün. Arkadaşınızla alıp paylaşabilirsiniz de bu arada başka bir şeyde. O açıdan da gayet güzel bir ürün. Dediğim gibi hassas ciltler için olan esansiyel yağ içermeyen PHA'li versiyonu var. Yağlı ciltler için olan versiyonu var. BHA'li versiyonu var. Onlara da bakabilirsiniz. Yani illa esansiyel yağlı versiyonu olacak diye bir şey yok. Ama kuru ciltler için olan versiyonu bu. Bu gerçekten çok güzel. Ben son dönemde acayip şey kullanıyorum. Yani göz çevrem gerçekten çok sorunlu. Biraz böyle biraz depresif bir moddayım. Ülke gündeminden dolayı. Yani hiçbirimiz kendi özel hayatımıza <laughs> üzülmüyoruz diye düşünüyorum.
Hani kendi hayatınız çok yolunda vesaire olsa da ülke gündemi vesaire kendi hayatınızdan ziyade hani onlara üzülüyoruz. O yüzden de göz çevrem benim mahvoluyor uykusuzluktan vesaire. Sürekli ekrana bakmak da tabii bunun bir diğer şeyi. O yüzden de göz maskesi çok fazla deniyorum, çok fazla kullanıyorum. Shiseido benim en fazla kullandığım göz maskelerinden biri arkadaşlar. Ama bunu tabii ki her gün kullanmıyorum. Haftada bir ya da iki haftada bir özel bir yere gideceksem ya da bir davete gideceksem ya da bir yere çıkacaksam ya da eşimin konserine falan <laughs> gideceksem kullanıyorum. Shiseido'nun bu göz çevresi maskesinin. Bunun içinde retinol var arkadaşlar. Işık dolgusu vesaire yaptırmıyorsanız ya da göz çevrenize bir mezoterapi yaptırmıyorsanız gerçekten bunun etkisi muazzam oluyor. Ama düzenli kullanmanız gerekiyor. Yani bunu hani bir kere kullandım hemen inanılmaz boyut kapıları açıldı falan diye bir şey yok. Bu tarz ürünleri çok düzenli kullanıp göz çevrenizi bakımınızı çok güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor. Onun altını çizmek istiyorum. Retinollü olmasına rağmen iritasyon vesaire yapmıyor. Gerçekten kocaman bu arada patchler tam bir göz çevresi bakımı yapıyor. Bu kadar büyük olması patchlerin gerçekten harika. Bu arada teyzem benim inanılmaz seviyor. Annem çok seviyor bunları. Onlara da alıyorum genelde böyle. Hep birlikte bir aile boyu bir bakım yapıyoruz. Eğer 40'ınızın üzerindeyseniz, 50'ninizin üzerindeyseniz, 60'ınızın üzerindeyseniz de çok çok severek kullanacağınız artık o yaşlarda hani bu tarz teknolojilerle, Ar-Ge'lerle üretilmiş maskelere ihtiyacınız oluyor. Ama şunu söyleyeyim, mezoterapi yaptırmayı düşünüyorsanız ya da işte gençlik aşısı yaptırmayı düşünüyorsanız tabii ki yaptırın. Cilt bakımıyla bunu desteklemeniz her zaman gerekiyor. Onun da altını çizmiş olayım. Zaten doktorunuz söyleyecektir bunu. Cilt bakımı çok ayrı bir şey. Bunlar çok ayrı bir şey. Bu tarz sorular da geliyor. Bununla alakalı bir video çekiyor olacağım. Göz demişken devam ediyorum. Göz kremini bitirdim Vivi Better markasının. Bunu zaten yazdan beri kullandığımı biliyorsunuz. Ara vererek kullandım. Argireline var içinde. Bunu ödem yapabiliyor biliyorsunuz. Bazı ödeme yatkın vücutlarda Argireline bazen ödem yapabiliyor. İlla yapacak diye bir şey yok bu arada. Ödeme yatkınsanız uzun kullanımlarda, 2-3 aylık kullanımlarda ödem yapabiliyor. Bu da 30 ml'lik bir kremdi. Dermabien markasının göz kreminde de Argireline var. Onda da 15 ml. Onun tam kutu bitince bırakabilirsiniz. Bir iki aylık ara verebilirsiniz. Bu 30 ml olduğu için çok büyük bir krem. Yarısında bir ara vermeniz gerekiyor. Ben bunu gerçekten ara ver bırak. <laughs> Hatta tam zamanında ara verememişim. Benim ödem oldu. Göz çevrem şişti. Şişmek de değil. Ödem yaptı. Kırışıklıklarım gitti falan. <laughs> Aslında güzel olmuştu. <laughs> Ama ben bunu çok severek kullandım. Hem ince kırışıklıklarım üzerinde güzel etkisini gördüm. Hem de morluklarım üzerinde etkisini gördüm. İçerik listesi şahane, harika peptitler var.
Ekstraklar harika, işte yeşil çaydan tutun işte kalendulaya kadar gerçekten şahane bir içerik listesi var. Vivi Better güzel bir Kore markası. Eğer denemek isterseniz bakabilirsiniz. Özellikle 30 yaş üstüne, 27 yaş üstüne önereceğim güzel bir krem. Ama onun altına hani önerir miyim? Gerek yok. Yani o kadar genç yaşta bu tarz peptitlere ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde cildinizi nemlendirmeye özen göstermelisiniz. Sabah akşam çok iyi, yani cildiniz karma da olsa yağlı da olsa çok iyi cildinizi nemlendirmelisiniz. Kore'den Olive Young'tan Berlin'e arkadaşıma şey söylemiştim. Orada eğer Avrupa'da yaşıyorsanız Olive Young'ın Avrupa'ya dağıtımı var arkadaşlar. Tabii ki üzerine vergi biniyor. Ülkelere göre değişiyor. Almanya'ya sanırım %19 bir vergisi var. Yani alışveriş yapıyorsunuz, %19 kadar da bir KDV ödüyorsunuz. Kapıda ödüyorsunuz kargoya. Oradan bir alışveriş yaptım. Arkadaşım da sağ olsun getirdi bana. Probioderm Bioheal markasından çok güzel son dönemde PDRN'li maskeleri ve kremleri var, serumları var. Oradan birkaç tane ürün denemek istedim. Asyalılara göre yapıldığı için aslında bu maskeler tam bizim şu göz çevremizde denk geliyor. Buradan kolajen kaybınız oluyor biliyorsunuz. Eriyen jel maske gibi bir şey bu. İçeriğinde 20 farklı çeşit peptit var. Bununla beraber Pdrn de içeriyor. Bunu baya baya beğendim fakat çok pahalı. Yani sürdürülebilir diye <laughs> umarım ileride biraz fiyatı düşer. Hatta bunu almaya karar vermemin sebebi Ekin Su'yla Reels çekiyorduk ve abla şuranda bir çizgi var. Neden o çizgi var? Burana bir şey olmuş falan dedi. Şurada bir çizgilenme olmaya başlamış mesela. Şurada alakasız. Çünkü artık kolajen kaybı olmaya başladı. Bunun çok etkisini gördüm. Hatta bir tane daha Pdrn jel maske göstereceğim size. Çok Pdrn kullanıyorum. Şu an retinole de ara verdim. Biraz sağlık problemlerim yüzünden cildim çok kurumaya başladı ve retinol de ekstra kurutuyor arkadaşlar. Bunun etkisini gördüm ama çok sürdürülebilir mi? Bunu tartışırız. Fiyatı yüksek ve 3-4 tane falan çıkıyor içinden. Ve siz böyle her hafta her gün yapmak <laughs> istiyorsunuz bunu. Çok çok üzücü gerçekten. Neyse, umarım Bioheal markası ülkemize gelir. Bence gelmesi gereken markalardan biri. Çünkü harika ürünleri var. Yani gerçekten birçok Kore markasından çok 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 daha iyi ürünleri var. Şimdi inanılmaz bir jel maske bitirdim ben. Tabii bu şöyle düşün, 6-7 aylık bir süreçten bahsediyoruz. İnanılmaz değil aslında. Bir sürü jel maske denedim. Holika Holika'nın jel maskelerini denedim. Şu an Türkiye'de var. Bunları Türkiye'den almıştım. Holika Holika'nın jel maskeleri gayet güzel. Şimdi bu kolajen maske olarak geçiyor ama kolajen maskeleri şimdi her paylaştığımda ben diyorlar ki Yağmur kolajen maskeler bir işe yaramaz. Kolajenler hümektan olarak çalışıyor. Tabii ki hümektan olarak çalışıyor ama kolajen maske olarak geçse dahi bu bir pazarlama stratejisi. İçerik listelerine bakarak alıyorum ben bunları. Hepsinin içinde peptitler var. Sinyal peptitleri var, nöropeptitler var. Ben bu jel maskeleri puanladığım bir Reels'da çekeceğim. Onu da YouTube'a yükleyeceğim zaten Shorts olarak. Artık Shorts'lar da 3 dakika falan oldu. Paylaşacağım zaten. Bakır peptide kadar hepsinin içinde çeşit çeşit peptitler var. Zaten bunları Kore'de satamazlar arkadaşlar. Yani sadece kolajen maske üretip satamazsınız. Adı kolajen maske.
Bence bu bir pazarlama stratejisi. Hala kolajen deyince aklına insanların anti-aging geldiği için, hani daha işte gençleşme <laughs> vesaire geldiği için sanırım peptit maske falan dediğinde daha yabancılaştığı için insanlar o kavrama, bence o yüzden kolajen olarak satıyorlar. Neyse, uzatmayacağım. Holika Holika güzeldi. Buna puanım iyi ama hala Luvum'u çok beğeniyorum. Çünkü Luvum'un kolajen maskesinin, anti-age maskesinin etkilerini çok başarılı buluyorum. İçerindeki peptitleri de çok başarılı buluyorum. İlk bu maskeyi çıkaran biliyorsunuz, göstereceğim şimdi, Biodance'ti. Ve Kore'de milyonlar satmış yani Biodance. Ben bunu orijinali buldum aldım. Kore'den <laughs> buldum aldım. Fakat hiç beğenmedim. Ben de inanılmaz sivilce yaptı ki hiç yani böyle bir problem yaşamamıştım. Bunun inanılmaz sahtesi var. Çok dikkat edin. Yani Türkiye'de satılıyor, Trendyol'da var. Çok pahalıya satılıyor. Ondan sonra 1000 küsür liralar falan filan. İçeriğinde Biodance'ın probiyotikler vesaireler de var. Fakat çok dikkat edin. Bu Çin'den gelen sahte çok fazla ürün var. Dikkat ederek alın. Alakasız bir ürün geliveriyor. İncecik onların zaten içeriği. Yani dikkat edin arkadaşlar. Ben de yanlışlıkla <laughs> aldım sahte ürün. Ve en son çıldırdım ve Olive Young'tan sipariş verdim. Ama Biodance'dan ise ben diğerlerini daha fazla beğendim. Hatta Dermal de yapmış bir tane eriyen jel maske. Onu da deneyeceğim. İçerik listesi olarak da diğerleri çok çok daha başarılı. Yani hani Biodance biraz geride kalmış. Diğerleri işte içeriğine peptitler vesaireler koymuş. Bu sadece probiyotikler vesaireler. Bilmiyorum yani hani Biodance'ın bence kendine yenilemesi lazım. Hatta Bioheal daha da işi ileriye götürmüş. Ben zaten onu Reels'ında göstermiştim. Pdrn koymuş. PDRN'den bahsedeceğim. Uzun uzun bir videoda bahsedeceğim. Pdrn gerçekten olayı bambaşka bir yere taşıdı biliyorsunuz. Aslında normalde balıktan elde edilen bir içerik. Fakat ben şu an ginsengli olanını, somondan elde edilen bir içerik. Fakat ben şu an ginsengden elde edilen ekstraktı kullanıyorum. O da fena değil. Şu an balıktan olanı kullanmak istemedim. Şöyle AHA BHA içeren maskeler kullanıyorum. Çok fazla asit eksfoliasyon rutinim yok. Egzama ve dermatit problemi son dönemde çok yaşadım arkadaşlar. O yüzden düzenli bir AHA BHA serum kullanamadım. Bazen tonik vesaire kullanabildim. Ama son dönemde çok böyle dermatit egzama problemi yaşayınca hep düzenli bariyer rutinleri yapmaya çalıştım. Bir de dönem dönem işte retinolümü kullanmaya çalıştım ama son dönemde ara verdim. O yüzden AHA BHA maskeler böyle çok benim için kurtarıcı oldu. Barulab'inkini seviyorum ama siz benim bir de neyi sevdiğimi biliyorsunuz. Derminix'in. Bu benim ilk göz ağrılarımdan biridir. Glikolik asitli, bir de bunun AHA BHA'lisini kullandım. Sadece biraz formülasyonu değişmiş gibi geldi bana bunun. Biraz kokuyor tabii. Eğer koku hassasiyetiniz varsa aşırı derecede sevmezsiniz bunları. Biraz parfüm kokusu geliyor. Ama gerçekten Bence fiyat performans olarak piyasada alabileceğiniz en güzel glikolik asit ve AHA BHA maskeleri Derminix yapıyor. Ben hala seviyorum, hala alıyorum. Seneler önce de alıyordum, paylaşıyordum sizinle. Sivilce ve kapalı komedon konusunda bana çok yardımcı olan, anlık çözüm üreten kağıt maskeler. Çok fazla ben kağıt maske son dönemde kullandım ama gerçekten seviyorum, işimi görüyorlar. Bununla beraber kullandığım ve biten cilt bakım ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Estee Lauder'ın Revitalizing Supreme Cream'ini kullandım. Bu ürün çok uzun süre gitti. Gerçekten çok çok severek kullandım. Her cilt tipi çok konforla kullanacaktır. Karma yağlı bir cilde sahipseniz, kuru cilde sahipseniz de çok rahatlıkla kullanırsınız. 30 yaş üstüne hitap eden bir krem. Her rutininize çok rahatlıkla sokabilirsiniz. İçeriğinde harika peptitler bulunuyor. Bununla beraber gözenek tıkayacak hiçbir içerik bulunmuyor. Eğer bundan endişe ediyorsanız. Mineral yağ, yağ vesaire de bulunmuyor. Cildinizdeki kolajen sentezini arttırıyor bu ürün içeriği. Gerçekten harika formülize edilmiş bir ürün. Ürünün fiyatı çok yüksek. O yüzden hani böyle aklınızda bir soru işareti varsa değer mi değmez mi noktasında. Yani ben 30 yaş üstünde böyle bir nemlendirici evet ihtiyaç. Boyun bölgesine de uygulamaya uygun bu arada. Ben bir tane nemlendiricim olsun, gerçekten çok etkisini göreyim, ondan sonra her rutine sokayım, gözenek tıkamasın, ondan sonra komedojenik olmasın ve ince kırışıklıklar üzerindeki etkisi gerçekten gözle görülür olsun ve uzun süre kullanayım diyorsanız bu ürün gerçekten çok uzun süre kullanabileceğiniz, küçücük bir miktarı bile bütün cildinize yeter ve sabahleyin gerçekten neme doymuş bir şekilde uyanacağınız bir ürün olduğunu söyleyebilirim. O açıdan ben çok çok harika buldum. Yani şöyle, evet ürünün fiyatı yüksek fakat çok uzun süre kullanıyorsunuz. Az bir miktarı bile yetiyor. Hiçbir sorun yaşatmıyor size. Ben tekrar alırım bu ürünü dedim. Şu an başka bir ürün kullanıyorum. O yüzden hani başka bir ürün vardı elimin altında. Onu açtım. Onunla devam edeceğim. Ama beni hiç üzmedi. Hiçbir sorun yaşamadım. Dediğim gibi içerik listesi de gayet güzel. Eğer aklınızda hani ben bu ürünü kullanayım mı kullanmayayım mı diye bir şey varsa merak ediyorsanız bence deneyebilirsiniz. Ama özellikle 30 yaş üstüne, 40 yaş üstüne hitap ediyor bu ürün. Hani 20'lerinizde böyle bir ürüne ihtiyacınız var mı diye sorun olursa, hayır, 20'lerinizde böyle bir ürüne ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bunlar çok böyle hani Anti-aging etkisi yüksek ürünler ve 20'lerde böyle ürünlere ihtiyaç olmuyor. Skin 401 markasının C vitaminini bitirdim. Bundan zaten çok fazla bahsetmiştim. Gayet güzel bir C vitamini, piyasada alabileceğiniz uygun fiyatlı sayılabilecek. Artık uygun fiyatlı bir şey kalmadı. Orta fiyatlı. Resveratrol içeren lipozomal C vitamini arkadaşlar. Başlangıç seviyesine uygun değil ama orta seviyeye uygun bir C vitamini. Resveratrol de içermesi gerçekten güzel bir seçenek. Ben C vitaminimi sabahları kullanmayı tercih ediyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. SPF ile C vitamini gayet güzel oluyor. Sabahları cilt aydınlatmasını gerçekten çok seviyorum. Resveratrol de içermesi anti-aging açısından daha kuvvetlendiriyor tabii C vitaminini. Ama Tabii ki bu etkileri görmeniz 3 ay sürecektir. Düzenli C vitamini kullanmak önemli. 20'li yaşlarınızdan itibaren C vitamini kullanırsınız. 30'lu yaşlarından itibaren de ekmeğini yersiniz cildinizin. Bu bir süreç C vitamininde. Hani C vitamini kullandım, aman tanrım harikayım <laughs> falan diye bir şey yok. Dediğim gibi bu cildinize yapabileceğiniz en güzel yatırım. Cilt aydınlatması başarılı, gerçekten güzel bir ürün. Dediğim gibi ben severek kullandım bu ürünü. Bu zaten benim ikinci şişemdi bu arada. Tekrar kesinlikle kullanacağım ürünlerden biri bu. Bir diğer ürün Dermabien markasının %0.5 retinol içeren retinol serumu. Artık 0.5'li retinoller pek görmeyeceğiz piyasada. Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz 0.1 ile 0.3 arasında sınırlandırdılar. 0.5'te büyük bir ihtimal tekrar revizeye girecektir diye düşünüyorum. Ama çok güzel bir retinoldü bu. Formülasyonunu çok beğeniyorum. Her cilt tipine uygun değil. 0.5 başlangıç için de uygun değil. Mutlaka yani sizin cildiniz alışık olsa dahi mutlaka ama mutlaka arkadaşlar bir kremle sandviç metoduyla alışık olsa bile o şekilde bu retinole başlamanızı öneririm. Hem kırışıklıklar üzerinde hem sivilceler üzerinde gerçekten ben etkisini gördüm bu retinolün ama tabii ki her cilt tipi çok çok farklı. Şu an tabii ki yeniden revize olacaktır diye düşünüyorum 0.5 olduğu için. Formülasyon harika ama başlangıç için uygun olmadığını yine dile getireyim. Karma yağlı cilt için çok güzel formülize edilmiş bir ürün. Ama ben kuru cilt tipine sahip biri olarak da konforla kullandım. Ama çok iyi cildinizi tabii ki bariyer kremleriyle desteklemeniz gerekiyor. Retinol biliyorsunuz işte ince kırışıklıklar üzerinde de sivilceler üzerinde de etkili olabilecek bir formülü var bunun. Ama tabii ki herkesin cilt yapısına, cilt tipine göre de değişiklik gösterecektir. Ben çok sevdim. Senelerdir yani elim hep kendisine gidiyor. Kaç şişe bitirdiğimi artık bilmiyorum. Çok etkili bir formülü var ama yani tekrar revizeye gireceğini düşünüyorum. Ben daha düşük formülde bir şeyler kullanmaya başladım. Ara verdim ama daha düşük formülde bir şeyler kullanıyorum. Şöyle yapabilirsiniz bu arada. Yüksek kullanıp tekrar düşürüp tekrar yüksek kullanabilirsiniz. Her zaman çok yüksekte retinol kullanmanıza, daha yükseğe geçip kullanmanıza gerek yok. Yine formülasyona göre etki alacaksınızdır. Önemli olan retinolde formülasyondur her zaman. Çok düşük oranda kullanılmış saf bir retinolden de çok ciddi etkiler alabiliyorsunuz. Hatta cildiniz yani bazen yanabiliyor bile. O kadar etkili olabiliyor. Formülasyonlar çok farklı olabiliyor. Yani içerik listesinden çok bir şey anlamazsınız retinolün. Onu da altını çizeyim. Çok erken yaşta retinole başlamayın. Cildinize yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden biridir. Yani tabii ki doktorunuz reçete eder. Ondan sonra ihtiyacınız vardır. Doktorun reçete etmesi çok ayrı bir şey ama hani ben şimdi cildim kusursuz olsun bilmem ne falan deyip 18-19 yaşında retinol başlanacak bir şey değil. Cildinizi mahvedersiniz ve retinol yanıkları ilaçlarla ya da lazerlerle bile geçen şeyler değiller. O yüzden cildinizi mahvetme olasılığınız çok yüksek. Bioderma'nın yağ bazlı temizleyicisini bitirdim. Bence çok güzel, çok konforlu bir yağ bazlı temizleyiciydi.
Hem güneş kremini hem makyajı çok rahatlıkla çıkardı. Eğer hassas bir cildiniz varsa, gözleriniz çok hassassa, yüzünüz çok hassassa, ondan sonra ne kullanacağınızı bilemiyorsanız gayet memnun kalacağınız ürünlerden biri. Bioderma'nın misel suyu benim her zaman elimin altında olan ürünlerden biri. Hatta her yerde, evin her yerine bir tane bırakıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çok seviyorum. Bittikçe aldığım ürünlerden biri. Bu ikisi bitti. Bunu tekrar alırım. Gerçekten özellikle hassas bir cilde sahipseniz, çok böyle gözleriniz yanıyorsa, göz çevresinden çok şikayet eden arkadaşlar oluyor. Yağ bazlı temizleyicilerde şunu söyleyeceğim. Özellikle waterproof ürünler kullanıyorsanız ya da kaş sabitleyicileri çok fazla kullanıyorsanız yağ bazlı temizleyicilerle ovalamayın yüzünüzü. Benim bence geçmişte yaptığım en büyük hata hem kaşım kirpiğim dökülüyordu hem de yağ bazlı temizleyicilerle çok fazla ovalıyordum. Ama mutlaka bir misel su ya da göz makyajınızı çıkaracak bir çift fazlı temizleyiciyle böyle pamukla bekleterek göz makyajınızı çıkarın. Çünkü kaşınız kirpiğiniz waterproof ürünlerle ovalayarak ne kadar nazik olursa olsun yağ bazlı temizleyiciniz dökülüyor yani. Hani eğer kaşınız kirpiğiniz dökülüyorsa dökülür. Kesinlikle bunu yapmayın. Dediğim gibi içeriği ne olursa olsun. Ama biz üşeniyoruz biraz. Yani yağ bazlı temizleyici her şeyi çıkarsın istiyoruz. Yüzünüzün geri kalan kısımlarını yağ bazlı temizleyici ve su bazlı temizleyici ile çıkarabilirsiniz. Ama yine söyleyeyim, kesinlikle göz vesaire, göz makyajı yapmayanlar için söyleyeyim. Göz yakmıyor, yüz yakmıyor, hiçbir hassasiyet yaratmıyor, kokusu yok. Alerjik ciltler için harika bir ürün. Bu da zaten söylememe gerek yok. Yılların misel suyu. Hygge markasının ginsengini bitirdim. Şöyle göstereyim size. Bundan da çok defayen bahsetmiştim zaten. Kırmızı ginseng özüyle formülize edilmiş %66 oranında su yerine ginseng özü kullanılmış. 10 farklı bitki özü bulunuyor içeriğinde. Gerçekten harika bir ginseng serum. Ama ginseng serumdan şöyle dönüşler alabiliyorum ben genelde. Ya Yağmur, ben bunun hiç faydasını görmedim. Cildimde hiçbir etkisi olmadı. Sürüyorum sürüyorum hiçbir şey olmuyormuş gibi geliyor diyenler çok oluyor. Aslında bununla alakalı da çok fazla video çektim ama ben bu sene farklı videolar da çekeceğim inşallah. Ginseng'i güzel bir şekilde rutine eklemek gerekiyor. Hem cilt bariyeriniz için çok güzel bir içerik bu, hem de anti-aging açısından çok güzel bir içerik ginseng. Ben mesela bu yüzden hem bariyerim için destek olsun istiyorsam hem de anti-aging rutinime destek olsun istiyorsam peptitlerle beraber kombinliyorum. Size de bunu öneririm. Eğer böyle hem anti-aging hem bariyer rutininize destek olsun, hem cildinizi sakinleştirsin, hem sabah kalktığınızda cildiniz böyle daha dolgun gözüksün istiyorsanız ginseng serumunuzu peptitlerle beraber, peptit serumlarınızla ya da kremlerinizle beraber kombinlerseniz çok daha fazla etkisini görürsünüz. Yani eğer mesela bir hyaluronik asit serumla ya da alakasız bir yeşil çay serumla kombinlemek yerine bir peptit serumla kombinlerseniz daha fazla faydasını göreceğinizi söyleyebilirim. Zaten ürünün vaadi de bu şekilde.
Bir deneyin derim. Eğer böyle yatıştırmak istiyorsanız, cildinizi sakinleştirmek istiyorsanız, ince kırışıklıklar üzerinde fayda görmek istiyorsanız, böyle cildiniz sakinleşsin, böyle pırıl pırıl olsun istiyorsanız bir bakın derim. Bence piyasadaki en iyi ginseng serumların başında geliyor bu ürün. Bir diğer biten üründen <laughs> bahsetmek istiyorum. Haruharu'nun nemlendiricisi, Black Rice nemlendiricisi. Bu ürün gerçekten çok güzel bir üründü. Ben bunu sabah C vitaminiyle beraber kullandım. Bunun böyle minicik olduğuna bakmayın. Çok uzun süre gidiyor. Çok az bir miktarda yetiyor ki benim cildim kuru bir cilt. Ama ben sabahleyin hep nemlendirici serumlar kullanıyorum arkadaşlar. Tek başına hiçbir zaman böyle işte C vitaminimi süreyim, nemlendirici süreyim falan gibi bir şey olmuyor bende. Hep bir nem serumu ekliyorum C vitaminini yanıma. Bu ama karma ve yağlı ciltlere tek başına yetecektir. Onu da eklemiş olayım. Sadece bunun içinde böyle bir lavanta kokusu var. O yüzden lavanta kokusu sizi rahatsız edebilir. İçeriğinde fermente içerikler olduğu için de fermente içeriklerle cildinizin anlaşabiliyor olması lazım. Biliyorsunuz her cilt fermente içeriklerle anlaşamayabiliyor. Ona da dikkat edin derim. Bununla beraber çok hafif bir nemlendirici güneş kremleriyle anlaşıyor. Çok hızlı bir şekilde ciltten emiliyor ve hiçbir şekilde böyle cildinizde silgi gibi soyulma vesaire gibi bir problem de yaşamıyorsunuz. Benim çok sevdiğim ürünlerden biri oldu. Bu Black Rice serisi gerçekten Haruharu'nun harika. Toniğini de kullandım, bitirdim ama <laughs> o poşet gitmiş yani komple. O yüzden maalesef yok. Bu arada bu Haruharu'nun bir de mineral güneş kremi var. Benim sayılı güneş kremim var mineral kullanabildiğim. İşte Clinique'in var, Haruharu'nun var. Gerçekten çok başarılı. Ona da bakabilirsiniz. Bu Black Rice serisi Haruharu'nun gerçekten çok güzel. Toniği kullandığım tonik benim kokusuz olan versiyonuydu. Eğer bakmak isterseniz nem vermesi açısından, cildi aydınlatması açısından, gerçekten sakinleştirmesi açısından harikaydı. Ona da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bunun sadece bir böyle bir lavanta kokusu var. Belki o sizi rahatsız edebilir. Onun haricinde bence gayet güzel bir ürün. Böyle bu kadar minik olduğuna bakmayın. <laughs> Dediğim gibi çok uzun süre kullanıyorsunuz. Ben uzun süre kullandım bu ürünü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenmeyi unutmayın. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir şeyleri daha erken takip etmek isterseniz de Instagram'dan ya da TikTok'tan beni <laughs> takip edebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Güzel pazarlar diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.